Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mən Allahverdi Feyzi İran Urumiyədən gəlmişəm buraya.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Rahatçılığı sızı işi vardı məndə, tansiyonum vardı.
Tansiyona bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Tansiyonum yuxarı gedirdi. on səkkizə gedirdi bəzən, iyirmiyə gedirdi bəzən.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Tedavi əlac kullandım. Fayda görmədim. Gəldik burada Doktor Ömərin əlaçlarından kullandık. Tansiyon ibə göməci ki, üç ay kullanandan sonra təkmilən bərtərəf olub gedib. Lazım bir daru dərman yoxdur.
Peki ebegümeci çayını üç ay kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Tansiyonum yendi aşağıya. Normal on ikidədir. İndi də əlac kullanmıram.
Akrabanız Cafer Bey de bitkisel ürünlerden kullanmış. Cafer Bey'in ne rahatsızlığı vardı?
Cəfər bəyin bacağında varis var idi.
Varise bağlı ne gibi şikayetleri oluyordu?
Bacağın açıb açanmırdı, gedənmirdi. Əməliyyat lazım olmuşdu ki, əməliyyata da getmədi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor kendisi?
İki ay kullandı onları.
Hangi ürünlerden kullandı?
Panaks kullandı.
Peki ne gibi değişiklikler oldu?
Çox rahatsızlığı getdi.
Ağrılarında azalmalar oldu mu?
Xeyr, azaldı, ağrısı yoxdur.
Bir başka akrabanız Veli Bey de bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Qəlbi tutuğu var idi onun.
Peki ne gibi şikayetleri oluyordu kalp rahatsızlığına bağlı?
Qəlbin nəfəs təngisi vardı, yorğunluğu vardı. Yol gedənmirdi.
Tıbbi tedavi gördü mü kendisi?
Tedavi bəli, gördü. Hastanede tedavi görübdü. Mumta anjiyə yazıblar. Anjini də ki istəmir ola. Bu təriqlə, pan, e, Panaks kullanmaq təriqlə istəyir toxtuya.
Panax'ı ne kadardır kullanıyor?
Üç ay kullanıbdı, üç ay da istəyir kullana.
Peki ne gibi faydalar gördü?
Faydası yol yeriyənmirdi ki, əlan yol getməyi xoşdur. Yorğunluğu çox idi. Ki, yorğunluğu biraz azalıb, bir düzəlib, yaxşı yol gedir gəlir. Vəssalam.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkundan tərzi təşəkkür edirik biz. Çox təşəkkür edirik.